Merhabalar arkadaşlar, Eis Yayınları'nın 11. Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyorum. 35. teste geldik. Bu testte doğrunun grafiği ile ilgili sorular çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Y eşittir 4x artı 12 doğrusunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Elimizde denklem varsa arkadaşlar, doğrunun denklemi varsa grafiğini belirlemek için aslında iki tane nokta yeterlidir. Ama bu iki nokta özellikle x eksenini ve y eksenini kestiği noktalarsa çizmek daha kolay olur. X ekseni üzerindeki tüm noktaların apsisi 0 olacağı için, eğer ordinatı 0 olacağı için eğer y yerine 0 yazarsak ne olur? Y yerine 0 yazdık. 4x artı 12 eşittir 0, 4x eşittir eksi 12, x eşittir eksi 3 gelir. Biz burada y yerine 0 yazarak bir x değeri bulduğumuz için bu ne olacaktır? X eksenini kestiği nokta olacaktır. Yani arkadaşlar x eksenini kestiği noktayı bulmak için y yerine 0 yazıyoruz. Benzer şekilde y eksenini kestiği yeri bulmak için de x yerine 0 yazacağız. Y eşittir 4 çarpı 0 artı 12, yani y eşittir ne geliyor? 12 geliyor. Y eksenini 12'de x eksenini eksi 3'te kesen grafiğe bakıyoruz. Bu y eksenini eksi 12'de kesiyor. Bu 12'de kesiyor ama x'i 3'te kesiyor. C'deki grafiğimiz y eksenini 12'de, x eksenini de eksi 3'te kesiyor. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. İkinci sorudayız. Analitik düzlemde verilen D doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? X eksenini eksi 4'te, y ekseni ise 8'de kesmiş. Eğer bize doğrunun eksenleri kestiği noktalar verildiyse kullanacağımız formül şu. X bölü x'i kestiği nokta, y bölü y'yi kestiği nokta eşittir 1. X eksenini kestiği noktanın apsisi eksi 4, y eksenini kestiği noktanın ordinatı 8. Eksiyi x'e verelim, sonra payda eşitleyelim. 2 ile genişletirsem eksi 2x artı y bölü 8 olur tek paydada yazdığım zaman. İçler dışlar yaparsam eksi 2x artı y eşittir 8 olur. Hepsini sağ tarafa alırsam artı 2x eksi y artı 8 eşittir 0 olur. Seçeneklere baktığımda doğru cevap C'de olur. Siz bulduğunuz eşitliği seçeneklerde bulamazsanız eksiyle çarpabilirsiniz ya da eşitliğin diğer tarafına atabilirsiniz. Üçüncü sorudayız. Analitik düzlemde grafiği verilen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Yine x eksenini ve y eksenini kestiği noktalar verilmiş. X bölü x'i kestiği noktanın apsisi 6 artı y bölü y'yi kestiği noktanın ordinatı 2 eşittir 1. Kullandığım formül yine aynı. Payda eşitlersem x artı 3y bölü 6 eşittir 1 olur. İçler dışlar yaparsam x artı 3y eşittir 6. 6'yı sol tarafa alırsam x artı 3y eksi 6 eşittir 0 olur. Seçeneklerde var mı bakıyoruz.
B seçeneğinde doğru cevabımız. Dördüncü sorudayız. Analitik düzlemde A büyüktür 0, B küçüktür 0 olmak üzere AX artı BY artı C eşittir 0 doğrusunun grafiği hangisi olabilir? Şimdi biz arkadaşlar AX artı BY artı C şeklinde verilmiş. A'nın pozitif olduğunu biliyoruz. B'nin de negatif olduğunu biliyoruz ama C hakkında bir şey bilmiyoruz. Mesela C hakkında bir şey bilseydik X yerine 0 yazardık. Y'yi kestiği noktanın pozitif mi negatif mi olduğuna karar verebilirdik. Yine Y yerine 0 yazıp C'yi diğer tarafa atıp X eksenini nerede kestiğini pozitif mi negatif mi bulabilirdik. O zaman şöyle yapalım. Eğimine bakalım. Çünkü X'in ve Y'nin katsayısı bize eğimi verir. Eğim X'in katsayısı bölü Y'nin katsayısının eksilisidir. Çünkü hepsi eşitliğin aynı tarafında. Şimdi burada A pozitif, B negatif. Artı bölü eksiden eksi gelir. Önde de eksi olduğu için işaretimiz artı olur. Yani eğim pozitif çıktı. Eğim pozitifse doğru nedir? Sağa yatıktır. Çünkü eğim açısının ne olması lazım? Dar açı olması lazım. A'ya bakıyoruz. Sağa yatık bir doğru. Eğim pozitif. A olabilir. Bakın Bursa'ya bakıyoruz. Sola yatık. Olamaz. Bunun eğimi tanımsız. Bunun eğimi 0. X eksenine paralel olduğu için bunun eğimi de negatif. Çünkü açımız geniş açı. O halde cevabımız nedir? Adana'dır. Beşinci sorudayız. Dik koordinat sisteminde ABCD karesinin D köşesinden geçen 5x artı 4y eksi 16 eşittir 0 doğrusu veriliyor. OE EC'ye eşit olduğuna göre A noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kare sorularında genelde benzerlik, eşlik kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. D noktasından Y'ye dikme inelim. Şimdi şu üçgenlere dikkat edelim. Kırmızıyla üstünden geçiyorum tekrar. Bu üçgenler nedir? Eştir kesinlikle. Çünkü karenin etrafına siz dik üçgenler çizerseniz, karenin köşeleri de üçgenlerin üzerinde olacak şekilde bu üçgenler eş olur. Nasıl olur? Açıya alfa, beta diyorum. Bursa, Ordu, Ceyhan üçgeninin dar açıları alfa, beta. Alfa ile beta'nın toplamı 90. Doğrusal açımız var burada. 90 çıkmış, geriye kaldı 90. Beta'yı 90'a tamamlayan açı alfa olduğu için burası alfa. Alfayı 90'a tamamlayan beta olduğu için D açısı da beta. İki üçgenin açıları eş olduğu için üçgenler benzer ve hipotenüsleri eş olduğu için neden eş? Çünkü bunun hipotenüsü de bunun hipotenüsü de karenin kenarına karşılık geliyor. O yüzden üçgenler eş oluyor.
Şimdi şu E noktasına bakalım. E noktası CO'nun orta noktasıymış. E noktası doğrunun y eksenini kestiği nokta. O halde x yerine 0 yazarsak ne olur? 4y 0 yazalım, denklem çözelim. 4y eksi 16 eşittir 0. 16'yı diğer tarafa attım. 4y 16. Y eşittir 4 olur. Yani E noktasının ordinatı 4. Yani şu OE uzunluğu 4 birim. O halde CE uzunluğu da 4 birim olacak. 8 birim olacak. Yani alfanın karşısı 8 ise diğerinde de alfanın karşısı 8'dir. Şimdi başta söylemedim. Neden D noktasına odaklandık? Onu da söyleyeyim. D noktası grafikle şeklin kesişim noktası. Genelde ne yaparız? Grafikle şeklin kesişim noktasından hareket ederiz arkadaşlar. O yüzden D'den hareket etmek istedik. Şimdi D noktasının biz bir şeyini bulduk. Bakın D noktasının Y'ye olan uzaklığını bulduk. Y'ye olan uzaklık apsisinin nesidir? Mutlak değeridir. Yani bunun apsisi 8 değil eksi 8'dir çünkü ikinci bölgedeyiz. D noktasının apsisini biliyorum ve D noktası doğrunun üzerinde olduğu için apsisini x gördüğüm yere yazarsam ordinatını bulabilirim. 5 çarpı eksi 8 artı 4y eksi 16 eşittir 0. Yani eksi 40 artı 4y eksi 16 eşittir 0. 4y eşittir eksi 40 eksi 16 eksi 56 yapar. Diğer tarafa yaptık. Artı 56 y eşittir. 56'yı 4'e böldüm 14'tür. Şimdi D noktasının ordinatı 14. 14'ün mutlak değeri de 14. X'e olan uzaklığı verir. Bu indirmiş olduğum dikme 14 ise tam y eksenine uzaklığının dikme ayağının O'ya uzaklığı da 14 olacak. CO 8 ise buraya ne kalıyor? 6 kalıyor. 6, 8 daha 14. Yani şu eş üçgen 6, 8, 10 üçgeni çıktı. Dolayısıyla bu da 6, 8, 10 üçgeni çıkacak. Ben A'yı arıyorum. Aynı şeyi A'dan da oluşturursam A'dan dikme indim. 90 derece var. Beta var. Burası alfa. Dolayısıyla bu da 6, 8, 10 özel üçgen olacak. Ama alfanın karşısı 8 olacak. Beta'nın karşısı 6 olacak. Ben burada A'nın x eksenine olan uzaklığını buldum. Bu ordinatının mutlak değeridir. Ordinatı kesinlikle 6'dır çünkü ikinci bölgedeyiz. Y eksenine olan uzaklığı ise 8 buradan 6 buradan ne yapar? 14 birim olur. Ama ikinci bölgede olduğu için eksi 14 olur. Yani A'nın koordinatları eksi 14'e 6. Cevabımız Denizli. 6. sorudayız. Analitik düzlemde OABC dikdörtgeninin B köşesi denklemi x artı 2 eksi 10 eşittir 0 olan doğrunun üzerindedir. Yine burada kilit rol B'de arkadaşlar. Doğruyla şeklin kesişim noktası.
Çevre OABC 16 birim olduğuna göre alan OABC kaç birim karedir? Şimdi ben bir kenarına x, diğer kenarına ya da x demeyelim AB diyelim. X'e karışmasın. A, diğer kenarına B diyorum. Dikdörtgenin. Dikdörtgenin çevresi 16 birimmiş. Çevreyi nasıl buluyoruz? İki kenarı toplayıp 2 ile çarpıyoruz. Çünkü bunlardan ikişer tane var. 2 tane A artı B 16 ise A artı B eşittir 8'dir. Elimizde böyle bir not var. Eşitlik var. B noktasının koordinatları arkadaşlar A'ya B olmaz mı? Yani Y eksenine olan uzaklığı A, X eksenine olan uzaklığı B. Birinci bölgede olduğu için artı A'ya artı B olur. Ve B noktası doğru üzerinde olduğu için doğrunun denklemini sağlar. Yani x artı 2y eksi 10 eşittir 0 denkleminde x gördüğüm yere A yazarsam, y gördüğüm yere B yazarsam eşitlik doğru olmalı, sağlanmalı. Eksi 10 da diğer tarafa atarsam A artı 2B eşittir 10 denklemini elde ederim. Bakın burada da A ve B ile ilgili bir eşitliğim var. Burada da A ile B ile ilgili eşitliğim var. Bunları alt alta yazarsam iki bilinmeyen iki tane denklemim var. Yok etme metodunu kullanabilirim. Mesela alt alta çıkardığım zaman A'lar birbirini götürür. 2B eksi B'den B kalır. 10 eksi 8'den 2 kalır. B2 herhangi birinin de yerini yazalım. Altta yazalım. 2 yazdık. 2 artı A 8 ise A 6'dır. A'yı B'yi bulmuş olduk. Bu dikdörtgenin alanı isteniyor. Bu A çarpı B eşit değil mi? İki dik kenarın çarpımı dikdörtgenin alanı verir. A6, B2 çarptık. Cevabımız 12 yani Bursa. 7. sorudayız. A noktası 0'a 4, B noktası 6'ya 0, C noktası 3'e K. Yukarıdaki şekilde C noktası D doğrusu üzerinde olduğuna göre K kaçtır? Şimdi ben doğrunun denklemini yazabilirim. Çünkü y ekseni ve x ekseni kestiği noktaları biliyorum. X bölü x'i kestiği noktanın apsisi 6 artı y bölü y'yi kestiği noktanın ordinatı eşittir 1. Payda eşitliyorum. 6 ve 4'ün en küçük ortak katı 12'dir. Bu kesri 2 ile diğer kesri 3 ile genişletirsem 2x artı 3y bölü 12 eşittir 1 olur. İçler dışlar yaparsam 2x artı 3y eşittir 12 yapar. Doğrunun denklemi bu. Bu şekilde bırakabiliriz fazla uzatmadan. C noktası bu doğrunun üzerinde olduğuna göre bu doğrunun denklemini sağlamalı. Yani C'nin apsisi olan 3'ü x gördüğüm yere, ordinatı olan K'yı da y gördüğüm yere yazarsam 2 çarpı 3'ten 6, 3 çarpı K'dan 3K eşittir 12 yapar. 6'yı diğer tarafa attım. 3K 6 her tarafı 3'e böldüm. K eşittir 2 olur. Yani cevap Denizli olur. 8. sorudayız. Analitik düzlemde y eşittir a, y eşittir 12, x eşittir eksi 5 ve x eşittir b doğruları ile sınırlı bir dikdörtgen veriliyor. Bu dikdörtgenin y ekseninin sağında kalan bölümün alanı solunda kalan bölümün alanının iki katına. Şimdi koordinat sistemini çizelim x ve y eksenlerini.
Çizelim. Zaten bu verilen doğrular eksenlere paralel doğrular. Bildiklerimizi yazalım. Y eşittir 12'yi yazalım. Biraz şöyle yukarıdan yazalım. Y eşittir 12 doğrusu x'e paralel bir doğrudur ve y ekseni 12'de keser. X eşittir eksi 5'i çizelim. X eşittir eksi 5. Y eksenine paralel bir doğrudur. Biraz daha yakın çizsek daha orantılı olur. X eşittir eksi 5. Şimdi x eşittir b de y'ye paralel bir doğru ama ne tarafta olduğunu bilmiyorum. Yine y eşittir a x'e paralel bir doğru, ne tarafta olduğunu bilmiyorum. Şimdi diyor ki y ekseninin sağında kalan bölümün alanı, y ekseninin sağında kalan bölümün alanı solunda kalan bölümün alanının iki katı. Yani şurada 2a, a ise sağ taraf 2a olacak. O halde arkadaşlar bu eksi 5'te kestiğine göre diğeri 10'da kesecektir. Yani iki katı olacaktır ki alanda iki katı olsun. Yani x eşittir 10 doğrusu olmalı. Bakın x eşittir 10 doğrusu olursa, x eşittir 10 doğrusu olursa x eksenini 10'da kesiyor. Orijin olan uzaklık 10 birim, diğerinin 5 birim. Dolayısıyla alanlar oranı 2 olur. Şimdi gelelim diğerine. X ekseninin üstünde kalan bölümün alanı altında kalan bölümün alanının 3 katına. X ekseninin üstünde ne kadarlık uzunluk var? 12 birimlik uzunluk var. Bu 3 katı ise 12'yi 3'e bölerim. Alt taraf 4 birimlik olur. Yani diğeri de y eşittir eksi 4'tür. Y eşittir eksi 4'tür. Bakın 4 birim bura, 12 birim bura. Üstteki alan alttaki alanın 3 katı olmuş oluyor. Dolayısıyla y eşittir a doğrusu diyordu. A ne oldu? Y eşittir eksi 4 bulduğumuz için eksi 4 oldu. X eşittir b doğrusu diyordu. X eşittir ne bulduk? 10 doğrusu bulduk. Buradan da b eşittir 10. B eksi a isteniyor. B yerine 10 yazıyoruz. A yerine eksi 4 yazıyoruz. 10 eksi eksi 4'ten cevabımız 14 oluyor. Yani Denizli oluyor.